Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle de beraberiz. Bugün Bimcell tarifelerini inceleyeceğiz. Şöyle inceleyeceğiz. Evet, artık günümüzde her şeye zam geldi. Ekmek, su, işte yemek, yiyecekler dahil derken teknolojide zam geldi arkadaşlar. Şuradan tıklıyorsunuz. Evet, şurada burada tarifeler ve paketler var. Hemen tıklayalım. Evet. Bimcell'de 1, 2, 3, 4. 4 tane paket var arkadaşlar. Şöyle. Bakın burada ekstra bir sürü paketler de var. Ama biz önceliğimiz burada arkadaşlar. Ne diyor? Küçük dost paketi diyor. 750 dakika yeter. 250 SMS yeter. Ve 3 GB 123 TL arkadaşlar. 3 GB biraz sıkıntılı çıkartabilir arkadaşlar. Bir Instagram'a girseniz şap interneti yutar. Onun için 3 GB'ı dikkatlice harcamanız gerekiyor. Benim tavsiyem o. 3 GB internet mi ya? 123 TL'ymiş. Evet arkadaşlar. Dost orta paketi var. 750 dakika, 250 SMS, 6 GB. 6 GB internet iş görür. Video paket yani video sitelerine girmezseniz işinizi çok rahat görür. Ama WhatsApp'ta görüntülü konuşmamış. Onları pek karşılayamayabilir. WhatsApp'ta eğer uzun uzun görüşme yapıyorsunuz görüntülü belki kaldırmayabilir ama normal birisini mesajlaşma, konuşma gibi ihtiyaçını karşılar ama çok aşırıya giderseniz bu da karşılamaz arkadaşlar. Tost büyük 750 dakika 250 SMS 9 GB internet 160 TL. 9 GB internet her türlü işinizi görür arkadaşlar. Çok aşırıya kaçmadığınız sürece. 750 dakika 250 SMS 15 GB internet. Bu hayli hayli işinizi görür. 188 TL'ymiş arkadaşlar. Şimdi burada yurt dışı paketleri var. Kampanyalar var. Burada kampanyalara tıklayıp kampanyaları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Mesela aylık 9 GB internet 300 dakika 300 SMS burada yazıyor. Detaylar var. Detayları da buradan okursunuz arkadaşlar. Evet, kampanyalar, ekstra internet paketlerine bakalım. Günlük paketler, haftalık paketler, aylık paketler varmış. Şimdi paket içerikli 2 GB 20 TL ucuz mu? Biraz pahalı arkadaşlar. 2 GB 20 TL çok olmuş. 5 GB 29, 10 GB 44, 20 GB 72 arkadaşlar. Buna göre siz Burada nasıl alınacağınızla ilgili bilgiler veriyor. Günlük, haftalık ve aylık paketlerde burada görebilirsiniz arkadaşlar. Baya baya zam gelmiş. Evet. Ekstra internet paketleri diyor. SMS paketleri. <coughs> Sadece 1000 SMS 33 TL'ymiş arkadaşlar. Evet, SMS paketleri, internet paketleri. Bunu göstermiştik zaten, pardon. İnternet paketleri, konuşma paketleri. Aylık var. Evet arkadaşlar, 250 dakika 500 dakika var. 250 dakika 70 TL. 500 dakika 83 TL'ymiş arkadaşlar. Bimcell'de de. Evet, konuşma, karma paketler. Bunları anlattık arkadaşlar. 3'ü 1x, 3'ü de 3 tane SMS, dakika, konuşma arkadaşlar. Paketleri olanlar da geçerli arkadaşlar. Evet, dost konuşan paketi var. Evet arkadaşlar. Bimcell'den Bimcell'e sınırsız konuşma, yurt içi her yöne 1500 dakika, yurt içi her yöne 250 SMS, 12 GB cepten yalnızca internet 180 TL'ymiş. Arkadaşlar çok uygun bir şey ya. Evet arkadaşlar, bence bu paket çok güzel bir paket arkadaşlar. Yani bana göre tabii bu ihtiyaçlarınızı karşılar mı karşılamaz mı? 12 GB yeterli. Abartmadığınız sürede. Burada da detaylar var. Burayı da tıklayıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. TOS dedik. Uygulamaya özel paketler var arkadaşlar. 20 GB 750 dakika 250 SMS 225 TL'ymiş arkadaşlar. Ama neye göre, niçin? Burada detaylar var burada. Detayları okuyorsunuz arkadaşlar. Evet. Tarifeler var. Konuşma. Her yöne aramanın 6 saniyesi 02 TL'ymiş. Arayacağıma çaldır kapatırım. Mesajlaşma var. İnternet var arkadaşlar. Megabyte başı 2 TL'ymiş diyor arkadaşlar. Çok pahalı. Gençlere özel paketler var arkadaşlar. BİMCELL geç paket. Bimcell'de şimdi ne kadarmış? 20 GB internet. Bak. Bimcell'de 7-25 yaş arası gençlere özel. BİMCELL içi sınırsız konuşma. Bimcell'i nereden bulacaksın ki? Bimcell'den Bimcell'e sınırsız konuşacaksın. O da bir sıkıntı. Yurt içi her yöne 750 dakika yeter. Artarsa annenize verin de akrabalarıyla konuşur. Yurt içi her yöne 250 SMS. Biraz az. Ama idare edin artık. Yurt içi 5 GB. Bak, yurt içi 5 GB. Facebook.
Eğer Facebook'tan video falan izlemiyorsanız karşılar arkadaşlar. Twitter, Instagram ve YouTube'da geçerli. Toplam 25 GB internet ve WhatsApp'ta sınırsız mesajlaşma diyor. Yurt içi 5 GB internet. Hadi 5 size ayrı bir 5 GB versin. Size yeter artar. Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'da geçerli toplam 25 GB internet ve WhatsApp sınırsız mesajlaşma. 25 GB Facebook, Twitter, Instagram için inanılmaz bir gigabyte. Ama şöyle bir şey var. Instagram'ı biliyorsunuz değil mi? Instagram'da kaliteyi ben ayarlayamıyorum. Eğer siz ayarlayabiliyorsanız kaliteyi düşürün. YouTube'da bu var. YouTube'da kaliteyi düşürebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer çok fazla kullanmak istiyorsanız kaliteyi düşürün arkadaşlar. YouTube'da böyle bir şey var ya, evet. Böylece internetinizi daha kolay kullanırsınız. Daha fazla kullanırsınız. Ve sil süpür. Arkadaşlar bu sil süpür böyle güzel bir kampanya. Evet. Bunun uygulaması var arkadaşlar. Aveya'nın. İndiriyorsunuz. Telefonunuzla ve şifrenizle giriş yapıyorsunuz. Şöyle ekranda buğulu bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bunu siliyorsunuz ve size internet, SMS gibi hediyeler veriyor. Bunu maalesef gösteremiyorum. Çünkü ben Bimcell'li değilim. Evet arkadaşlar, bugün Bimcell'i işledik. Bana göre bayağı iyi, güzel arkadaşlar. Bimcell'e nasıl geçebilirsiniz? Gidersiniz kimliğinizle birlikte Bimcell'e gidersiniz. <clears throat> Orada bir evrak doldurursunuz ve Bimcell'e öyle geçersiniz. Yani Bimcell'e gitmeniz lazım. Yani BİM'e gitmeniz lazım daha doğrusu. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugün Bimcell'i izledik. Bimcell'e inceledik. Tarifeler güzel. Hatta şu gençlere olan şu gençler paketi hayli hayli güzel arkadaşlar. Bak şu gençler özel. Bak yurt içi 5 GB veriyor. Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'da geçer 25 GB güzel arkadaşlar. Ve WhatsApp sınırsız mesajlaşma arkadaşlar. Bu kaç paraymış? Oo, 240 TL'ymiş. Ama güzel bir paket arkadaşlar. Yani benimkinin yanına bile yaklaşamaz ama benimki 300 TL gibi bir fiyat arkadaşlar. Ama bu da güzel bir paket. Yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü biliyorsunuz bundan neden oluyor? Ekonomiden dolayı oluyor. Sadece bu değil. Ekmek 5 TL iken 7,5 oldu.
Ve her ürünün fiyatı artıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki inceleyeceğimiz ürün ne olsun, site ne olsun ya da operatör istediğiniz varsa operatör ürününüzü yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben tadet yok. Ben elimden gelince size destek olmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun falan demeyeceğim. Canınız isterse olursunuz, canınız istemezseniz olmasın. Ama videoyu beğenin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bimcell bana abone ol ya. Lütfen. Abone ol değil de sponsor ol. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.